Onlar.
Vatanın bağrını açar. Taze tomurcuk da onlar.
Ülkenin geleceği ümidiydi.
Gel deyince vatan hiç beklenir miydi?
Koştu Çanakkale.
Siper etti göğsünü, verdi canını vatan toprağına.
Ama vermedi Çanakkale'yi düşmana.
Toprağa karıştı al kanı. Onlar henüz 13'ünde, 15'inde liseli gençlerdi.
Küçücük yaşları
savaş olgunlaşan kocaman yürekleri vardı.
Gelincikler açmadan toprak oldu.
Şimdi her bahar Çanakkale sırtlarında
kızıl gelincikler açar.
Sanki her bir gelincik tomurcuğunda
Mehmet'imin kanlı gözleri, kanlı yüreği açar.
Mehmet'im her bahar al kızıl gelinciklerde yeniden, yeniden açar.
Ey sen! Çekilmiş kuytu köşesinde olup biteni sessizce seyreden. Vakti gelmişti ve bu ülke için savaşıp can verdim ben. Ya sen? Ya sen? Ne yapıyorsun sen? Ey karşımda duran Türk'ün devamı genç. Ben de senin gibi mektepliydim. Okuyup vatana hizmet etmeliydim. Doktor olmak da en büyük hayalim. Fakat vatan imdat dedi. Çağırdı bir gün beni. Attım kendimi okul sıralarından vatan toprağına. Din için, millet için, yüzyıllardır hür yaşamış devlet için. Ve senin özgürce yaşaman için. Ben ve benim gibiler can döktü, can verdi bu vatan toprağına. Bir zarar gelmesin diye sana, sana, sana ve göklerden azı nazlı dalgalanan şu al yıldızlı bayrağa bir zarar gelmesin diye bizler, bizler düştük bu kara toprağa.